Herkese selamlar sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2950 TL bakiye ile geldik. Sweet Bonanza şansımızı burada deneyeceğiz. Her zamanki gibi inşallah güzel parayla ayrılırız. Herkese iyi seyirler, bol şanslar diliyorum. 900 TL ile bir oyuna başlayalım. Neler olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Gönder gelsin. Gönder gelsin, paralar gelsin. Hadi koçum. Tamam, çok güzel. Şimdi mor ve çarpan gönder. Süper. Lütfen çarpan gönder. 20 çarpan süper. Başlangıç için mükemmel. 2150 TL. Bu 900 benim uğurlu param. İnşallah aynı şekilde devam eder. Derken vermediği üzümler de gelseydi güzel olurdu. Tamam. Şimdi karpuzu gönder. Lan yapma şunu ya. Bak ne güzel çarpanlar var. Üzüm, karpuz. Boş boş duruyorlar orada. Hadi bak, sift daha güzel açtık. Hı, tamam. Lan 25 çarpan çok güzel be. Ama işte destek vermen lazım. Hadi aslanım Bonanza, yap yapacağını. Tamam, çok güzel. Üzüm, karpuz, muz. Erik de geldi. Çok güzel 20 çarpan. Süper vallahi. Oyunun iyi tarafına denk geldik bugün. Güzel, mor gelir mi acaba? Hiçbiri gelmedi. Çok güzel. 900'de girdik. 2800, 1900 kar. 3000 desen işte 1900 kardayız toplamda. Devam. Aynı 900'de devam. Kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açıp güzel güzel yorum yaparsanız sevinirim dostlar. Şimdiden elinize kolunuza sağlık. Bu arada Parimatch'tan oynuyorum. Aşağıda yorumlar kısmında linkini bırakacağım. Ben güveniyorum. Siz de güvenebilirsiniz. Çok güzel. Güzel güzel. Bonanza'nın insaflı tarafına denk geldik bugün. Şimdilik hiç stres yok. Moral bozmak yok. Şimdi büyük bir çarpan. Elma geldi, süper. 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 12 çarpan çok güzel. Bir tane daha gelseydi ellerinden öperdik. Olsun. Böyle oğlum. Hep böyle, hiç bozma. Heh, şimdi. Hadi daha oyun paramız çıkmadı. Bir spin kaldı. Gönder, muz gelsin. Lan ayıp be.
Yükseltmenin zamanı geldi. 1200. İyidir. Saldıralım. Neyimiz var neyimiz yok gönder. Buraya kazanmaya geldik, kaybetmeye değil. Güzel, çarpanımız güzel. Lan yapma şunu be. Bak bize maviyi de verseydin bizim için iyi olurdu. İnşallah buradan güzel bir parayla ayrılacağız. Ben de oynayan bütün arkadaşlar da kazanır. Yapma işte bak, düşüşe geçirme bizi. Başlangıç ne güzeldi. Lan yapma lan. Ha, yeşil geldi. 20 çarpan. Teselli ikramiyesi olsun diyelim. Hadi koçum bak, girişi güzel yaptın. Sonu da yiyorsun. Yakala şu seriyi artık be. Yakala be. Burası orası mı? Lan yapma be. Şu yeşili de versene be. Şu yeşil şekeri de ver be. Hadi be, burası orası mı? Lan yapma şunu ya. Şu çarpanları ne güzel verip de hiçbir şey patlatmadan geçip gideyim. Başa sardık yine. Tamam, çok güzel. Sen de güzelsin. Lan yapma be, yapma be. Bak süper çarpan var ya. Lan şu çarpanlara yazık günah ya. Sürekli gelmez bu çarpanlar. Bak düşüşe geçmeyelim. Arattırma bizi bunları. Güzel mor gelsin be. Allah'ın cezası seni. Ya ne güzel. Kafada güzel para kazandık. Yapma şunu işte ya. Lan bir kere kanser etme ya. Bir kere de kanser etme ya.
Benim psikolojimizi bozdun ya. Lan al lan, al. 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 Ne var ne yok gireceğim ya. Şuna bak ya. Başlangıç ne güzel yaptı. Keşke öyle yapmasaydım neyse. Hemen sinirimize yenik düşmeyelim. Hadi bak büyük girdik, ne verirsen güzel gelir. Lan yapma şunu lan. Lan bir şeyler patlat lan, ayıp lan. Lan Allah'ın cezası hadi lan. Allah'ın cezası, şuna bak ya. Ne kadar girdik ne verdi. Heh, şimdi üzüm. Karpuz, muz bir şey gelir mi? Tüh. Bunda zaten hiçbir şey vermez ya. Lan var ya deli olacağım ya. Kafada ne güzel verdi. Şimdi de bir şey vermiyor. Gel de sigara yakma ya. Gel de sigara yakma. İçmeyenler hiç içmesin, heveslenmesin bile. Ver bari muzu ver. Lan güzel bak 25 çarpan geldi. Lan şu elmaları patlat lan. Patlat şu elmaları be. Çok güzel. Şimdi büyük bir çarpan indir. 50 yüzü gönder be şuraya. 50 yüzü gönder be. Anlaşıldı. Komboyu bonanza yapacak bize. Yeniden diriliş olur mu? Lan yapma şunu bak ne güzel elmalar, şey üzümler, karpuzlar orada duruyor. Patlat şunları ya. Tüh Allah'ın cezası. Gözümüzün içine sokuyor resmen. Hadi yap bir şeyler burada. Yap bir şeyler burada. Hiçbir şey yaramaz. Hiçbir şey yaramaz.
Buradan deneyek şansımızı, bakalım ne yapalım, şöyle bir 20'den girelim ya. Belki oyunu alır. Belki bir güzellik yapar. Belki bir sürpriz olur. Belki bir mucize olur. Hiçbir şey olmuyor. Şuna bak. Tak tak tak. Havada 200 lirayı yedi resmen. Hadi geçmiş olsun. Ne yapalım, bugün de kaybedecekmişiz. İnşallah bir dahaki sefere kazanırız. Fazla üstüne gitmek gerek yok. 3000 TL gitti. Can sağlığı olsun. Öbür oyunlarda kazanırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.